Mr. Bombastic. They want is a bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy. Mr. Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover. Girl. Mr. Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover. She call me Mr. Bombastic, send me fantastic. Touch me.
Merve var mı yiyecek bir şey?
Hiçbir şey yok Akın. Bir tek bu var, bu da kelek.
Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Now take me thin up pills with my sexual physique.
Tolga zıpkınla işin bittiyse ben balığa çıkayım.
Abi ben balığa gidecektim ama yani biliyorsun bende gizli bir tansiyon var. Gizli bir şeker var. Yani adada sürekli bana karşı bir komplo var. Yani anlayabilmiş değilim. Yani Akın arkadaşımız geliyor orada zıpkın lazım mı sana diye bana laf sokuyor. Böyle şeylere gerek yok abi. Ya hiç gerek yok. Ama herhalde
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Yat Tolga, tamam. Yat sen.
çıkık var abi.
Tamam yat sen, yat.
Yerimde durmam kırık olsa. Bak yerimdeyim şu an.
Geldiğinden beri çıkık var, kırık var. Merve ateşi yak sen, ben balık tutup geliyorum. Bu Tolga'dan hayır yok.
Ne alakası var abi? Yani biliyorsunuz bende gizli şeker var. Gizli bir tansiyon var. Gizli bir kırık çıkık var. Yani kırık mı çıkık mı onu bile bilemiyorum ya. Belki kıçık ama gizli olduğu için anlayamıyorum. Ama yine de böyle laf sokuyorlar. Sok abi sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Oğlum. Ya bugün inanın oğlumu adaya getirseler yani ben yavrumu sevemem. Öyle düşün, öyle yara ellerim. Oğlum dese ki babacığım bu ellerinin haline böyle dese yani oğlumun konuştuğuna mı şaşırayım yoksa ellerimden mi utanayım bilemiyorum yani. Bilemiyorum yavrum bu elleri bilemiyorum. Bakın şimdi uydurdum ya, halk ozanı gibi.